Rize'den herkese selam arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Evet Tubi Hanım. Yarınki sürüşe hazırlık yapmaya gidiyorsun. Alışverişi tamamladık. Şu anda eve doğru geçiyoruz ama
Sürüşün öncesi çok zor.
şunlar Ulaş abinin sandviçleri. Kimse almasın diye böyle evin pencerenin önüne koymuş.
Uyumam lazım benim. Saat kaç olmuş?
Hala sandviç hazırlıyor. Ayakkabılar çok güzel ya. Bakalım. Yeni ilk defa deneyeceğim. Bu kadar yıkan <laughs> çekme.
<laughs> Hayır, iyi. İşte sınava zamanında çalışanlar. Bu da Özcan. <laughs>
Günaydın. Benim işim daha zor galiba.
Aynen. Sana bir otogar ayarlarız.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Dere başında <laughs> eşya mı yıkıyorsun? <laughs>
Küçültmeye çalışıyorum. Sığmıyorlar. İlk günden de pes etmez.
Heybetli dağlar ya. Çok güzel. Rize'den herkese selam arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. on sekiz saatlik bir araç yolculuğumuz oldu. Bayağı bir yorulduk ama sağ salim buraya geldik. Ulaş abi bizi buraya sağ salim getirdi. Benim bisiklet bu aracın üzerinde bisiklet aparatıyla geldi M T B. Tubi ve Ulaş abinin yol bisikletleri aracın içerisinde geldi. Şimdi sekiz günlük bir bikepacking sürüşüne çıkacağız. Onun öncesinde ben bazı hazırlıklar yapacağım. Bisiklet şu anda tamamen boş. Bu bisikleti tamamen donatacağım. Bakalım bu M T B savaşa hazır hale nasıl getireceğiz görelim. Hadi şimdi bisikletimizi yavaş yavaş hazırlayalım. Evet Tubi Hanım. Yarınki sürüşe hazırlık yapmaya gidiyorsun. sekiz gün çıkacak mı? Ne diyorsun?
Sanmıyorum.
Sanmıyor musun? Bence yaparsın ya.
Ben, ben direkt Veliköy'deki evlerin oraya gelsin.
<laughs> Alışverişi tamamladık. Şu anda eve doğru geçiyoruz ama biz bisiklet sürmeye mi gidiyoruz, piknik yapmaya mı gidiyoruz ben pek anlamadım. Bu kadar alışveriş yapılmaz yani. Neyse şimdi bisikletleri hazırlayacağız, sandviçleri hazırlayacağız ve yarın sürüşe hazır hale geleceğiz. Ne yapıyorsun?
Sandviç yapıyoruz. Sürüş, sürüşün öncesi çok zor. Yorucu.
Olsun. Yarın bir pedal, bir pedalla her şey başlar ve dağlara çıkınca mutlu olursun.
Daha yorucu.
Şunlar Ulaş abinin sandviçleri. Kimse almasın diye böyle evin pencerenin önüne koymuş. Şimdi burada <laughs> poşetin içerisine koyacak. Resmen kurtlar sofrası. <laughs>
Uyumam lazım benim. Saat kaç olmuş?
Hala sandviç hazırlıyor. Savaşa hazırlanıyorsun herhalde.
Biber de mi koysam bilemedim ki ya.
<laughs> Şuraya ışığı taktım. Onun üstüne Garmin'i şöyle monte ettim. Yer kalmadı. Böyle yavaş yavaş başladık hazırlanmaya. Bakalım. Şimdi bir saat sürecek bu.
Lastik. Evet. Lastik taşır mısın lastiğini?
Bilmiyorum. <laughs> Emin değilim. Seni o kadar seviyor muyum?
Yer yok. Yağmurluk dışarıda kaldı.
<laughs>
İşte sınava zamanında çalışanlar her şeyini hazırlamış. <laughs> Bu da Özcan. <laughs> Sınav, yarın sınavı var. <laughs> Bu akşamdan ders çalışıyor.
Evet ya, çok kötü durumdayım. Nasıl olacak bu işler tabii.
Aynen.
Hiç göz kararı fit, hiç denemeden sekiz günlük bikepacking sürüşüne hem de Karadeniz'de M T B ile drone taşıyacağım.
Göz kararı fit.
Fotoğraf makinesi taşıyacağım. GoPro'ları taşıyacağım. Bu sürüşü çıkarırsam bilmiyorum.
Ama benim lastiğimi taşımıyorsun.
<laughs> Aşkım kendin kendine yetebilmelisin. Ben seni savaşçı yetiştiriyorum. <laughs> Öyle narin olmaz bu iş. Bir deneme, bir deneme yapacağım şimdi.
Ayakkabıların güzel. Ne?
Ayakkabılar çok güzel ya. Bakalım. Beni ilk defa deneyeceğim.
Aynen. O ayakkabıya o kal.
Almayı, almayı unuttum.
Tarihsel kal.
O kadar çok yapmam gereken şey var ki.
Bu seleyi niye getirdin?
Bilmiyorum hangisi olursa. <laughs> Gerçekten kötü durumda her şey. Şu anda seleyi değiştirmem gerekiyor. E, iki tane selem var. İkisinden birisini de e, kullanacağım. Şu bu kadar yakın <laughs> çekme.
<laughs> Hayır, iyi.
Afiyet olsun.
Hala hazırlanıyorum.
<laughs> Saat dört buçuk.
Dün geceden beri
Ama plana sadıksınız hala. Sorun yok. Güzel başladık. Şimdi bir kahvaltı yapıp sürüşe başlayacağız birazdan.
bir şey düşündüm.
Hmm.
Sabah ben gelmiyorum desem sonra çok üzülür müyüm?
<laughs> Üzülürsün bence. Çünkü bu son bir üç saat zor geçecek. Ondan sonra her şey çok güzel olacak. Sonunda yola çıktık. Ulaş Bey abi burada. Tubi Hanım.
Merhaba.
Bisikletler şurada. M T B yukarıda. Şimdi Tirebolu'ya gidiyoruz. Oradan son hazırlıkları yapıp sürüşe başlayacağız.
Bitti mi hazırlıklar?
Vallahi Tubi, ben anlamadım bu işten bir şey.
<laughs>
Daha fotoğraf makinesi falan var. Ben bu bisikletle nasıl gideceğim ben bu yolları?
Bilmiyorum.
Artistik yaptık öyle.
Taşırım da taşırım. Şurada drone var ya. Şuraya drone koymuş. Ana burası da full dolu. Hazır mıyız?
Vallahi hazırım. Ben bisikletin kaç kilo olduğunu çok merak ediyorum. GoPro, drone, <laughs> kamera, powerbank, yiyecekler.
<laughs> Temiz yirmi artı ya.
Çok.
yirmi kilodan fazla.
yirmi artı yani bu.
<laughs> Bakayım. Oh! Allah bakalım sekiz gün nasıl çıkacak. Biz Tubi'ye laf söylüyoruz da benim işim daha zor galiba.
Aynen. Sana bir otogar ayarlarız.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Dere başında <laughs> eşya mı yıkıyorsun? <laughs>
Küçültmeye çalışıyorum. Sığmıyorlar.
Ya Tubi senin ne işin var Tirebolu'da ya?
Ya biz Giresun'a niye geldik ya?
Ulaş abinin işleri hep bunlar.
Niye bu kadar geniş aldık?
<laughs> Evet, şu anda yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Benim bisiklet de şurada. Şu anda her şeyi yerleştirmeye başladık. Burada yedek eşyalar var, sivil eşyalar var. Burada kamera ekipmanları. Burada drone taşıyacağım. Ve bazı şeyler taşıyacağım yine içerisinde, powerbank falan filan. Burada yağmurluk var. Burada su. Burada içecekler olacak. Böyle bayağı bir ışık burada. Garmin üzerinde. Bayağı böyle bisikletin üstü doldu şu anda. Biraz daha böyle toparlandıktan sonra herhalde bir yarım saate falan sürüşe başlarız. Biraz geç oldu tabii ki ama e, çünkü Rize'den Tirebolu'ya bir iki buçuk saat falan neredeyse sürdü yolculuk. Dörtte falan kaldık, kalktık sabah. Bu şekilde şimdi hazırlanıp yola çıkacağız yavaş yavaş. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. <laughs>
Ya bunu nereye koyacağım ben? <laughs> Buna ihtiyacınız olursa Ulaş abi.
Şu, şu, şu terlikleri ne yapacağız?
Vermeyeceğim. Bunu kimseye vermeyeceğim.
Evden yürüttüğün terlikleri. <laughs> Tubi senden bir şey istiyorum.
Bu muydu ya?
Bu bikepacking sekiz gün sürecek, tamam mı? Bikepacking sekiz gün sürecek. Ne diyorsun bu sürüş hakkında? Ne zaman pes edersin ya da etmez misin?
Ya herhangi bir şehirde otogara girebilirim yani. Çok önemli değil.
<laughs>
Ama benim için en önemli olan yine Şavşat.
Şavşat.
En sonda yani oraya kadar gitmem <laughs> gerekiyor.
O da en son günler. <laughs> Biz <laughs> Evet, doğru söylüyorsun. Otobüste gidersin belki.
Olur. Ben e, direkt sekizinci güne ışınlanabilirim.
Mantıklı. <laughs> Peki tamam, hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Başlıyoruz.
Tirebolu'dan herkese günaydın. Tüm hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi Gümüşhane'ye doğru yola çıktık. Bugün yüz elli yedi kilometreye üç bin beş yüz metrelik bir tırmanış rotamız var. Yavaş yavaş doğanın kalbine pedallıyoruz şu anda. Bayağı heyecanlıyım. sekiz günlük bir macera bizi bekliyor. Bakalım her şey yolunda giderse sekiz günü tamamlamaya çalışacağız.
Ne haber Tubi?
Gayet güzel.
İyi misin?
Aynen.
Keyfin yerinde. Hadi dikkatli ol, kolay gelsin.
Tamam.
Senden sekiz günlük bir performans bekliyorum. Söz mü?
Değil.
Tamam peki. <laughs> Olsun, elinden geleni yap.
Bir iki günü otobüsle gidebilirim.
Saçmalama. Daha sürüş yeni başladı.
Aynen. on yedi kilometre oldu. Devam ediyoruz. Yani bugünkü rotaya hiç bakmadım. O yüzden nerede yokuş var falan hiç bilmiyorum. Hatta sekiz güne de hiç bakmadım. Hepsi bana sürpriz.
Yolculuk nereye Tubi?
Bilmiyorum ki, hiçbir rotaya hakim değilim.
Sen ekmek mi yedin?
Hayır.
Yüzünde niye böyle beyaz noktalar var, peynir gibi?
Bilmem.
<laughs> Ekmek yemişsin de peynirler çevrende, çenenin çevresinde kalmış gibi. Beklerim yani. <laughs>
Acaba komik mi? Ben güldüm mü bu konuya? Rotaları dün sabah çıkarttılar. Devamlı böyle dört bin metre falan tırmanışlı yapmaya çalıştı Özcan. Ya diyorum ki yapamam falan. Çalışıyordum, çok da ilgilenemedim. Bakalım neler çıktı yani rotalarda. İnşallah kırpmak istersem kırpacağım bir yerler vardır.
Gümüşhane yüz kilometre kaldı diyor. Fakat biz tabii ki bazı yerlerden dolaşacağız. Biraz yolu uzatacağız. Tubi kendini iyi hissederse <clears throat> rotaları hep tam bir şekilde tamamlayacağız ama eğer kendini yorgun hissederse veya saat olarak geç kalırsak böyle küçük bir şekilde rotayı kırpacağız.
Her bikepacking turunda, yani bir ekip sürüşünde bir zayıf halka vardır. Bu ekibin de zayıf halkası benim. En arkada gidiyorum. Ekibin hızını ben belirliyorum. Yani kaptan gibi bir şeyim, öyle düşünün. İstediğim yerde durarız. Yapacak bir şey yok.
yüz kırk altı kilometre kaldı geriye. Çok güzel, baksana. Muhteşem.
Sıcak yüzünü göstermeye başladı. Yokuşlar da başladı. Şimdiden fenalık geldi. Ay.
Doğan kente geldik. yüz yirmi üç kilometreyi geride bıraktık. Şu anda dağların arasına doğru girmeye devam ediyoruz. Herhalde bir on beş yirmi kilometre sonra artık tamamen dağların arasında olacağız. Ve sert yokuşlar da başlayacak. Güzel olacak, keyifli olacak. bir saat yirmi üç dakika oldu. Bisiklet sürüyoruz. Hava kaç derece? otuz derece. Saat dokuz kırk beş, otuz derece. Evet, sıcak biraz canımızı okuyacak.
Yok, onların zaten bence. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Gel. Metre ki bu.
iki kilometre.
bir nokta sekiz kilometre. Bence tünelden gitmektense.
iki kilometrelik tünele girmek istemedik. Aslında trafik yoğunluğu yok ama sağ taraftan gitmek istedik. Hem doğanın daha yakınında oluyoruz bu şekilde. Gayet keyifli bir yer. Sakin bir yol. Görmüş olduğunuz gibi tünele girmediğimiz için ne kadar güzel bir yolda gidiyoruz şu anda. Günün üçüncü yokuşu geldi. Bir buçuk kilometre. Güzel.
Çok güzel.
Hoş. Tekrardan ana yola bağlandık. Görmüş olduğunuz gibi tünel şurada. Biz yan yoldan geldik. Hem güvenli hem de daha fazla doğa. Şimdi doğanın kalbine bisiklet sürmeye devam ediyoruz. Ulaş abi ilk günden kafayı yedi.
Vallahi ya, bir bekleseydin.
Tünellere girmeden önce hemen ön ışığımızı, arka ışığımızı açıyoruz. Bu çok önemli. Sakın ışıksız girmeyin. Afiyet olsun Tubi Hanım. Ben de diyorum bu kızın neden hiç sesi çıkmıyor. Meğerse arkada <laughs> yemek yiyormuş.
Yemek
<laughs>
şey diyorum, bir içecek olsaydı iyi olurdu falan.
Benzin istasyonu yok buralarda.
Yok hiçbir şey.
Yok. iki saat on altı dakikayı geride bıraktık. Geriye yüz yedi kilometrelik bir sürüşümüz kaldı. Devam ediyoruz. Her şey yolunda. Dağların arasında sürmek keyifli. Çok güzel. altı buçuk kilometrelik yokuşumuz başladı. Tünele girdik şu anda. bir kilometre iki yüz elli metre. Hemen arka ışığı açtık, ön ışığı açtık. Güvenlik önemli. Lütfen tünellere girerken siz de ışıklarınızı kullanın. Gerçekten riskli. Hızlı gelip sizi göremeyebilirler.
Evet, tünelden çıktık. Şimdi yokuşumuzu tamamlamak üzere devam ediyoruz.
Su molası.
Su molası. İlk defa durduk arkadaşlar. on beş saniye bir molamız var. <laughs> Doldurayım mı?
Devam. Hemen devam.
Hemen.
Şunu da doldurur musun?
Tamam.
Niye bu kadar erken yoruldun?
<laughs> Senin hızına yetişemiyorum tabii.
Yani.
Ulaş abiyle ikiniz çok hızlısınız.
Evet.
Ben bayağı hırpalandım. sekiz gün M T B ile çıkmaz.
Çıkmaz mı? Aa. Şaka mı?
Çıkmaz.
Tamam, senin için bırakırım ben. Sorun değil.
Okey.
Bize de biraz alıştı sanki, oyun oynamak istiyor.
Haydi Rüzgar, yürü. Maşallahın var. Kocaman köpeksin be. Haydi oğlum gel. Gel Rüzgar.
Küçük bir şehre geldik. Acaba burası neresi?
Al. Şş, şş.
Ateş ederim.
<laughs>
Tünel münel deme.
Şu anda Kürtül'e ulaştık. elli dört kilometreyi geride bıraktık. Geriye yüz kilometremiz kaldı. iki saat elli yedi dakikadır bisiklet sürüyoruz. altı buçuk kilometrelik yokuşumuzun bitmesine yüz elli metre kaldı. Devam ediyoruz.
Tatlı tatlı çıkıyoruz böyle. Dik bir yokuş şu ana kadar çıkmadık. O yüzden çok da yorucu olmadı bugün. Ama daha yolun yarısındayız.
Tirebolu'dan Gümüşhane'ye giden yol bayağı bir sakin arkadaşlar bu arada. Trafik hiç yok. O yüzden bayağı güvenli. Rota bilgileri de açıklama kısmında olacak. Kürtün'den yavaş yavaş ayrılıyoruz. Küçük bir yer, hoş bir yer. Dağların arasında. Köyler özellikle muhteşem. Vadilerde. Şuraya bakar mısınız yaşadıkları yerlere insan? yedi yüz metrelik bir tünel daha. Buraları yoğun olsa buralarda bisiklet sürülmez. Çok fazla tünel var. Riskli. Burası Kürtün Torul yolu. Şimdi karşıya geçeceğiz şöyle. Devam. Çok güzel. Keyifli bir yol. Gümüşhane'ye doğru ilerledikçe doğa bayağı bir güzelleşmeye başladı. Vay be, çok güzel.
Özkürtün'den geçtik. Geriye seksen beş kilometremiz kaldı. Gümüşhane'ye doğru devam ediyoruz. bin sekiz yüz metre toplayacağız. bin sekiz yüz metre yokuş çıkacağız. Bu seksen beş kilometrede iyi bir tırmanış. Keyifli olacak. Biraz dokunur. otuz yedi derece sıcaklık var şu anda. Biraz sıcak oldu. Ama manzara falan bayağı bir içimizi rahatlatıyor. Çok keyifli bir dağ var şu anda sağ tarafta. Devam ediyoruz. Her şey yolunda. Şu anda altı kilometrelik yokuş başladı. Onu çıkacağız. Burada da bir iki yüz elli metre toplayacağız. Güzel. Her şey yolunda. Yokuşun bitmesine bir buçuk kilometre kaldı. Hava şu anda biraz serinledi. Daha doğrusu otuz yedi derece. Rüzgar vurmaya başladı. Bayağı bir rahatlattı. Bir sandviç yedim. Şimdi bir tane bar yiyorum. Devam ediyoruz. Tubi arkadan geliyor. Ulaş abi önde. Herkes kafasına göre takılıyor. Ya araba geçemez de belki biz geçebiliriz be abi.
Ama araba geri dönmedi de. O yüzden diyorum geçiş olabilir.
Yok, olamaz.
Ha, sola da dönüş vardı o köprünün dibinden, pardon.
Tünele girmeyelim dedik. Sağdan gittik ama burada heyelan olmuş. Bayağı kayalar aşağı inmiş. bin sekiz yüz elli bir metre. Sağ taraftan denedik şansımızı ama ne yazık ki heyelan olmuş. Az önce tünelden geçtik arkadaşlar. İçerideki sıcaklıkla dışarıdaki sıcaklık tam tamına on derece fark ediyor. Dışarısı otuz sekiz derece, içerisi yirmi sekiz derece. iki kilometre boyunca biraz ferahladık açıkçası. Ondan sonra tekrar kavrulmaya devam. Aslında Gümüşhane'ye otuz kilometremiz kaldı fakat Gümüşhane'ye gelmeden önce sonda iki tane dokunuş yaptım rotaya. Bir tanesi Zigana köyüne tırmanış. Diğeri de Gümüşhane'ye direkt gitmiyorsunuz. Arka yollardan, dağ yollarından Gümüşhane'ye iniyorsunuz. Bu iki son yokuşu çıktıktan sonra bugünkü etap bitecek. Sonra ikinci gün için hazırlanmaya başlayacağız. Şimdi yavaş yavaş yokuşumuzu çıkmaya başladık. Geriye dört kilometremiz kaldı. Yokuşun bitmesine bir kilometre otuz dört metre kaldı. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Burası günün en sert yokuşu oldu. Şu anda hava sıcaklığı da hatırı sayılır şekilde devam ediyoruz ama güzel oldu. bin iki yüz elli beş metre yükseklikteyiz. Daha fazlası lazım. iki bin beş yüz metrelerin üstüne çıkmamız lazım. Dağlar fena. Çok güzel.
Bayağı güzel bir köy var burada. Bayıldım. Perişanım. Hava aşırı sıcak. Gidemiyorum yani, bittim.
İlk günden de pes etmez. Niye pes ettin?
Bilmiyorum. Ben beklemiyordum böyle bir şey senden. Şaşırdım.
Şaşırdın mı? Hava çok sıcak. Çok sıcak değil mi?
Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum, eve gidebilirim. Önemli değil.
Gümüşhane'den otobüs eve mi? Adaya çok erken veda ettin.
Hemen. Demiştim. Zayıf halka benim.
Karşıda dağlar fena. Ya çok güzel manzara. Zigana köyü çıkışı bitti arkadaşlar. Şimdi aşağı inişe geçiyoruz. Dağlardan aşağıya inişimizi gerçekleştirdik. Şimdi ana yoldayız. Ana yolun sağında bulunan kaldırımdan devam ediyoruz. Burada çok fazla tünel var. Tubi bayağı bir yoruldu. Ondan dolayı şu anda bir karar vermemiz gerekiyor. Tubi tek başına Gümüşhane'ye gidebilir tabii ama biraz riskli. Biz de ne yapalım ne edelim diye düşünüyoruz. Bundan sonraki günler için de Tubi biraz böyle kararsız kaldı devam edip etmeme konusunda. Sıcak onu bayağı bir hırpaladı. Bakalım nasıl devam edeceğiz sürüşe. Şu sol tarafta görmüş olduğunuz ana yol direkt Gümüşhane'ye gidiyor. Tubi oradan devam etti. Biz bir köy yoluna girdik. Şimdi yavaş yavaş buradan devam ediyoruz. Birazdan dağ yoluna bağlanacağız. sekiz buçuk kilometrelik bir yokuşumuz var. altı yüz elli metre, yedi yüz metre civarı bir şey toplayacağız burada. Ondan sonra Gümüşhane'ye dağlardan ineceğiz. Evet, günün on üçüncü yokuşu. altı yüz on bir metre kısa. Bundan sonra bir tane daha yokuş olacak. Ondan sonra sekiz buçuk kilometrelik bir yokuş çıkacağız. Çığlık atmak serbest.
Foto. Gümüşhane'ye dağlarda inmek için saf acının peşinde gidiyoruz şu anda resmen. Buradan Gümüşhane'ye gidiyoruz şimdi. Ortalık karışacak birazdan. Vaziyet alın. Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar. Savaş modunu açtık. Birazdan fena yokuş çıkacağız. Ve Gümüşhane'ye dağlardan ineceğiz. İnanılmaz bir şey. İşte bu ya. Çok güzel. Vallahi T D K'yı özledim ya. Başka bir şey. Bu kadar acı çektirip de özledim. Başka bir şey olmadı. sekiz buçuk kilometrelik yokuşun bitmesine beş buçuk kilometre kaldı. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Yokuşun bitmesine dört buçuk kilometre kaldı. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Güneşin batmaya niyeti yok. sekiz buçuk kilometrelik yokuşumuz bitti. Şu anda Gümüşhane inişe geçtik. on yedi kilometrelik bir inişimiz var. Bayağı uzun sürecek. Şimdi dağları izleyerek hayatın tadını çıkarma vakti. on dört kilometrelik iniş başladı. Jiletimi giydim. Çünkü karnıma devamlı rüzgar gelecek. Siz de böyle uzun inişlerde jilet giyebilirsiniz. Bu bayağı sizi koruyacaktır. Manzara nasıl ama? Of. Of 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 of. Çok iyi. <laughs> Seni küçük fırlama. Beni korkuttun. Yine bir şehire dağdan inildi.
Gümüşhane dağlardan indikten sonra baş belasıyla buluştuk. Şu anda yanımda. Bugünkü sürüşü birazcık kırptı. Aslında kırpmak da değil. Ben biraz böyle abartıyorum. Şehirlere böyle dağdan inmek için bazı dokunuşlar yapıyorum. Onlar da tabii ki bizim üç dört saatimize mal oluyor. Dolayısıyla Tubi de yoruluyor oralarda çünkü gerçekten sert oluyor. Bugün sekiz buçuk e, kilometrede altı yüz elli metre falan topladık. Zaten sıcak falan böyle bayağı bir hırpalıyor ama Tubi de bir şeyler söyleyecek sanırım.
Ee, <laughs>
Adaya, adaya ilk sen veda ettin.
Adaya çok erken veda ettim.
Ada, <laughs> sekiz günlük sürüşe çıkıyoruz. Tubi daha sürüşün iki saatinde şey diyor ya diyor ben galiba bu rotayı çıkaramayacağım. Bugün ben çok yoruldum falan böyle. Tabii ben de biraz üzüldüm Tubi öyle deyince ama sonra Tubi bilmiyorum bir şeyler karıştırdı, bir şeyler yaptı ama sürüşü tamamladı bir şekilde.
Yani kırparak tamamladım ama yarın da kırpacağız. Bakalım.
Ya
Hala söz vermiyorum. <laughs> Her an, her an otogara gidebilirim.
ya aslında kırpmak <laughs> yok aslında kırpmak değil ya.
<laughs>
Ben biraz böyle Tubi ile olan sürüşleri de abartarak yapıyorum aslında. Yani ben rota yaparken kendime hakim olamıyorum. İlla ki böyle bir dokunuş oluyor. Dokunuş da bizi hep geriye götürüyor böyle. Ondan dolayı böyle oldu tabii ki. Yani Tubi'ye kızmıyorum aslında. Ya Tubi aslında sürüşü normal bir şekilde tamamladı. Yani mesela ana yola indik. Gümüşhane'ye yirmi üç kilometre var. Biz gittik dağ yollarından bir girdik böyle. Efendime söyleyeyim dünyaları topladık. dört saatimize mal oldu. Yani normalde bir saatte Gümüş, Gümüşhane'ye geleceğimize dört saat sonra geldik mesela yani.
Gümüşhane.
Tubi haklı aslında. O yüzden pek bir şey diyemiyorum.
Aynen. Bak görüyorsunuz ben haklıyım yine.
<laughs> Aynen. Yarınki sürüşte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ding.